Rose, West ailesinin maliyesini kontrol ediyordu. Rose'un fuhuş için kullandığı oda Rose'un odası olarak biliniyordu ve uzun süredir röntgenci olan Fred'in Rose'un müşterileriyle birlikte olmasını izlemesine izin veren birkaç gizli gözetleme deliği de vardı. Ayrıca odaya evin başka bir yerinden dinlenmesine izin veren bir bebek monitörü de kuruldu. Rose bu odanın tek anahtarını her zaman boynunda taşırdı. Ev o kadar büyük bir fuhuş mekanına dönüşmüştü ki Fred, Rose'un müşterilerinin haneyi ziyaret ettiklerinde çalmaları için eve ayrı bir kapı zili bile taktı. Rose'un fahişelikten kazandığı paranın çoğu ev tadilatı için harcandı ve ev gitgide bir mahzen haline getirilmeye başlandı. Öyle ki Fred kendi mazoşist fantezilerini uygulamak için evin bodrum katına bir zindan yapmıştı. 1977'de Rose'un babası kızının evliliğine tahammül etmeye ve Fred'e isteksiz bir saygı duymaya başlamıştı. Fred'le birlikte kısa süre sonra iflas edecek olan The Green Lantern adını verdikleri bir kafe bile açtılar. Bill Letts, yani Rose'un babası, Rose'un sürekli fuhuş yaptığını keşfettiğinde kızıyla seks yapmak için de ziyarete gelmeye başlamıştı. 1983 yılına gelindiğinde Rose en az 3'ü müşterilerden olan 8 çocuk doğurmuştu. Fred isteyerek bu çocukları kendi çocukları olarak kabul etti ve aralarından zenci olarak doğanlara da onların ciltlerinin kardeşinkinden daha koyu olmasının nedeninin büyük babaannesinin siyah bir kadın olması olduğunu söylüyordu. Çocukların her biri 7 yaşına gelir gelmez evde yapmaları için onlara çok sayıda günlük ev işi verilmeye başlanıyordu. Fred ya da Rose bulunmadıkça ev sınırları dışında sosyalleşmelerine izin verilmiyordu ve aileleri tarafından dayatılan katı kurallara uymak zorunda kalıyorlardı. Bu da ev kurallarına uymamanın cezası olan, genellikle de fiziksel olan ağır cezalandırmaydı. Çocuklar anne babalarının şiddetine maruz kalmaktan korkuyorlardı. Şiddetlerin büyük çoğunluğu Rose, bazen de Fred tarafından uygulanıyordu. Rose bu saldırılarda çocukların yüzleri veya ellerinde iz bırakmamaya her zaman büyük özen gösterirdi. 1972 ile 92 yılları arasında çocuklar yerel hastanelerin kaza ve acil servislerine tam 31 defa yatırıldı. Yaralanmaların hepsi kaza olarak açıklandı ve hiçbir zaman sosyal hizmetlere de bildirilmedi. Bir keresinde Stephen mutfağın zeminini bir bezle silerken bez yanlışlıkla Rose'un kullandığı su kabına girdi. Rose cevap olarak kaseyle çocuğun başına vurdu ve yere düşürdükten sonra tekrar tekrar başını ve göğsünü tekmeledi. Ve "Bunu bilerek yaptın küçük domuz" diye bağırmaya başladı. Başka bir olayda Rose kaybolan bir mutfak malzemesi yüzünden öfkelendi. Sonra bir et parçasını kesmek için kullandığı bıçağı kaptı ve göğüs kafesi hafif bıçak yaralarıyla kaplanıncaya kadar Maya'nın göğsünde tekrar tekrar hafif kazıma izleri bıraktı. Bu sırada Maya defalarca "Hayır anne" diyerek çığlık atıyordu. Hatta Rose o kadar vahşileşmişti ki Fred bile bazen Rose'un şiddetine maruz kalıyordu. Ağustos 1974'te bir keresinde Rose elinde oyma bıçağıyla Fred'in peşine düştü. Fred, Rose bıçakla ona saldırırken koştuğu odanın kapısını çarparak kapatmayı başardı. Kapıya çarpan Rose parmaklarına ciddi zarar verdi ve sonra sakince elini bir havluya sararken Fred'e dönüp "Ne yaptığına bak dostum, beni hemen hastaneye götürmelisin" dedi. West ailesi 1976 yılının başlarında bilinen ilk cinayetlerini işledi. Kurban Fred ve Rose'un erkek bir kiracı aracılığıyla tanıştığı Linda Gough adlı 19 yaşındaki bir kızdı. Gough'un parçalanmış vücudu bulunduğunda çığlıklarını susturmak için çenesi tamamen yapışkan ve cerrahi bantla sarılmış ve nefes alabilmesi için de burun boşluklarına iki küçük tüp yerleştirilmiş olduğu görüldü. Gough büyük olasılıkla mahzenin tavanını destekleyen ahşap kirişlere oyulmuş deliklere asılmıştı. Fred daha sonra kurbanlarının cesetlerini askıya almak için tasarladığını ve muhtemelen boğulma nedeniyle öldüğünü itiraf etti. Parçalanmış vücudu 5 servikal omur, patella ve çok sayıda falanks kemiği eksik şekilde garajın altındaki bir çukura gömüldü. Polis ve adli tıp uzmanları daha sonraki soruşturmalarından 25 Cromwell Caddesi'ndeki mahzende bulunan tüm kurbanların bu yerde öldürüldüğü ve Gough gibi her birinin bu yerde parçalandığı sonucuna vardı. Toplamda 5 kurban öldürülmüş ve Kasım 1973 ile Nisan 1975 arasında Cromwell Caddesi'ndeki bodruma gömülmüştü. Bu kurbanlardan ilki 15 yaşındaki Carol Ann Cooper. 10 Kasım 1973'te kaçırıldı. Kaybolduğunda gece vakti Warden'da bir otobüs bekliyordu ve muhtemelen Fred'in arabasına binmeyi kabul etti. Cromwell Caddesi'ne götürülmeden önce yüzü cerrahi bantla ve kolları örgü kumaşla bağlanmıştı. Cooper suistimal ve cinayetten önce mahzen tavanının ahşap kirişlerine asıldı. Linda'da da olduğu gibi Cooper boğulma nedeniyle öldü. Daha sonra vücudu parçalandı ve bodrumdaki sığ küp şeklinde bir mezara gömüldü. Takip eden 17 ay boyunca 15 ve 21 yaşları arasındaki 4 kurban daha Gough ve Cooper'ın yaşadıklarına benzer şekilde öldürüldü. 18 yaşındaki Juanita Mott'un Nisan 1975'te öldürülmesinin ardından Fred tüm mahzenin zeminini betonla kapladı. Daha sonradan da evin bu bölümünü en büyük çocukları için bir yatak odasına dönüştürdü. Mahzen yatak odasına dönüştürüldükten sonra Shirley Robinson adında 18 yaşında bir kiracıyı da öldürdüler. Robinson 1977'de West'lerin evinde kalacak oda kiralamıştı ve öldürüldüğü sırada o da Anna McFall gibi Fred'in çocuğuna hamileydi. Rose bu durumdan dolayı Shirley Robinson'a karşı derin bir kızgınlık geliştirdi ve onu öldürdü. Cesedi 25 Cromwell Caddesi'nin bahçesine gömüldü. Büyük ölçüde parçalanmış ve doğmamış bebeği aynı McFall'a yapıldığı gibi karnından sökülmüştü ve birkaç kemiği de eksikti. Daha önce Charmaine ve Linda cinayetlerinde de olduğu gibi Fred ve Rose, Shirley'in Batı Almanya'da babasıyla birlikte yaşamak için gittiğini iddia ederek nerede olduğunu soran herkesin şüphelerini yatıştırdı. Hatta ilk cinayetleri olan Linda Gough'un başka bir yere taşındığını ailesine açıklarlarken Rose'un o esnada Linda'nın kıyafetlerini giydiği de bilinmektedir. Fred ve Rose son cinayetlerini ise 5 Ağustos 1979'da kesin bir cinsel sebeple işlediler. Kurban yerel bir çocuk evinden kaçarak West'lerin evine sığınan Alison Chamber adlı 16 yaşındaki bir çocuktu. Bu olaylar olurken bir yandan eve Rose'un müşterileri gelmeye devam ediyor Ve bir yandan da ailenin büyük çocukları hem anne babaları hem de gelen müşteriler tarafından sürekli tecavüze uğruyordu. Hatta Fred'in Anna Mary'e ilk kez tecavüz ettikten sonra seni ben yaptım ve sana istediğimi yaparım dediği biliniyor. Tecavüzden sonra Rose Anna Mary'i tuvalete kadar takip etmiş ve ona bir kadın pedi vermişti. Sonra çocuğa şöyle açıkladı. Bunu herkes her kıza yapıyor. Bu bir babanın işi. Endişelenme ve kimseye bir şey söyleme. Heather kendisinin ve kardeşlerinin maruz kaldığı tacizden arkadaşlarına şikayette bulunuyordu. Gittiği okuldaki öğretmenleri tarafından da çalışkan ve itaatkar bir öğrenci olarak bilinen Heather, spor etkinlikleri için kıyafetini değiştirmek ya da sonrasında duş almak için çekiniyor ve hiçbir zaman kıyafetini çıkarmıyordu. Bir keresinde duş almaya zorlandı ve bu da öğretmenlerinin kollarının, bacaklarının ve gövdesinin sıyrıklar ve çürüklerle kaplı olduğunu fark etmesiyle sonuçlandı. Heather bu yaraların kardeşleriyle oynarken oluştuğunu söylese de sonradan yakın bir arkadaşına ailesi tarafından ağır şiddet gördüğünü söyledi ve annesinin onu dayak yemeyi hak eden küçük bir orospu olarak gördüğünü ekledi. 1980'lerin ortalarına gelindiğinde Rose'un seks hayatına dair söylentiler birkaç sınıf arkadaşına ulaşmıştı. Heather ise arkadaşlarının bu söylentilerinin çoğunun doğru olduğunu söylüyordu. Fakat sınıf arkadaşlarından birinin babası Fred'in de arkadaşıydı. Bu nedenle Fred ve Rose'a Heather'ın ev hayatının ayrıntılarını sınıf arkadaşlarına açıkladığını söyledi. Fred bu ifşalardan o kadar korkmaya başlamıştı ki Heather'a okula gidip gelirken eşlik etmeye başladı. Heather 1986'da okulu bıraktıktan sonra Cromwell Caddesi'nden ayrılmak için çok sayıda işe başvurdu. Ertesi yılın Haziran ayına gelindiğinde Torquay sahil kasabasındaki bir tatil kampında dağ evi temizleyicisi olarak iş bulup evden kaçmayı ümit ediyordu. 18 Haziran'da bu başvurunun reddedildiğini öğrendi. Bu habere o kadar üzülmüştü ki kardeşleri Maya ve Stephen onun bütün gece ağladığına şahit olduklarını söylemişlerdi. 19 Haziran sabahında Rose kardeşleri okula gittikten sonra Heather'ı öldürmüş ve banyoda cesedini parçalara ayırdıktan sonra evin bahçesine gömmüştür. Hatta daha sonraları Heather'ın cesedinin üstüne bir masa koyup yaptıkları barbeküleri ailecek Heather'ın üzerinde yemişlerdi. Heather'ın kardeşleri eve döndüklerinde Rose, Heather'ın Torquay'de daha önce reddedilmiş olduğu işe kabul edildiği için evden ayrıldığını söyledi. Bu olayın üzerine gidip sürekli soru soran komşusuna ise Heather'la kavga ettiklerini ve bunun üzerine kızın evden kaçtığını söylemişti. Daha sonra kardeşleri de Heather neden bizimle hiç iletişime geçmiyor diye sormaya başlayınca bu sefer de Heather'ın lezbiyen bir sevgilisi olduğunu ve onunla beraber kaçtığını iddia ettiler. Maya ve Stephen Heather'ın ortadan kayboluşunu polise bildirmek istediklerini söylediğinde Fred hikayesini bir kez daha değiştirdi ve Heather'ı kredi kartı sahtekarlığına karıştığı için polise haber vermenin akıllıca olmayacağını söyledi. Sonraları birçok kez Fred ve Rose bilinmeyen bir tanıdıklarını ayarlayıp kendilerine Heather'mış gibi telefon ettirdiler. Heather'ın ortadan kaybolması, Fred ve Rose'un kızlarının nerede olduğuna dair sürekli değişen ifadeleri nihayetinde Heather'ın nerede olduğuna dair polis soruşturmasına yol açtı. Mayıs 1992'de Fred 13 yaşındaki kızı Louie'ye zorla defalarca kez tecavüz etti.
Ve bu tecavüzlerden birini de filme aldı. Birkaç hafta sonra Louis yakın bir arkadaşına babasının yaptıklarını söyleme cesaretini topladı. Bu arkadaşı 4 Ağustos'ta olanları kendi annesine anlattı. Buna karşılık arkadaşın annesi anonim olarak polise haber verdi. 6 Ağustos 1992'de polis çalıntı malları aramak bahanesiyle West ailesinin evini aradı. Hem ev yapımı hem de ticari nitelikteki 99 pornografik video dahil olmak üzere çok sayıda cinsel teçhizat nesnesi bulunmasına rağmen polis Fred'in kızının tecavüzünü gösteren videoyu bulamadı. 13 yaşındaki çocuk özel olarak eğitilmiş bir avukat aracılığıyla babasının eylemlerini, cinsel istismarın 11 yaşında başladığını ve annesinin durumuna kayıtsız kaldığını anlatan tam bir açıklama yaptı. Ertesi gün evdeki tüm çocuklar koruyucu bakıma alındı. Tıbbi muayeneler fiziksel ve cinsel tacizin kanıtlarını ortaya çıkarmıştı. Çocuklar ayrıca annelerinin fiziksel tacizin çoğunu yaptığını ve babalarının sık sık evdeki olayları herhangi birine anlatırlarsa kız kardeşi Heather gibi avluya gömüleceklerini söylediğini açıkladı. Daha sonrasında Fred ve Rose tutuklandı ve çeşitli suçlamalardan dolayı idam cezasına çarptırıldılar. Fred otobiyografisini yazdıktan sonra kendini asarak intihar etti. Rose ise şu anda 67 yaşında ve hala hapishanede.